Bazı testler yapmalıyım. Kesinlikle radyoaktif bir sıvı.
Ultraviyole silah.
Silah haline getirilmiş gün ışığı.
İnanmamı bekliyorsunuz öyle mi? Beyinsiz bir hayvan özel olarak vampir öldürmek için tasarlanmış kurşun üretecek.
Hayır, bence bu ordudan geliyor. Bunu çalmışlar. Bir tür yüksek teknoloji silahı.
Nereden buldukları umurumda bile değil. Nigel öldü ve Nathaniel hala oralarda bir yerlerde. Ölüm tacirlerini toplayıp hep birlikte oraya gitmeliyiz.
Kesinlikle olmaz. Şimdi değil, ani bir baskın olamaz. Birkaç gün sonra uyanış var ve bu ev zaten yeterince huzursuz.
Dinle. Bize halkın gözünün önünde ateş açtılar. Ve o tünelde duyduklarım...
Aslında bir şey görmediğini kendin söyledin.
Bak, ne duyduğumu biliyorum ve içgüdülerimin ne söylediğini ve diyorum ki orada aşağıda onlarca Lycan olabilir. Kim bilebilir, belki de çok, yüzlerce.
Biz neredeyse soylarını tükettik.
Kraven haklı Sil. Yüzlerce yıldır böyle kalabalık olmadılar. Lucy'nin zamanından beri.
Bunu biliyorum Kahan. Ama kontrol edip haksız çıkarmanızı tercih ederim.
Pekala, adamların ortalığı toplasın. Storm bir arama ekibi oluşturacak.
Hayır, ekibi ben yönetmek istiyorum.
Kesinlikle olmaz. Bu işi Storm halledecek. Yüzlerce mi? Gerçekten.
Victor bana inanırdı.